Recording.
Ya seviyorum bu hayatı ya. <laughs> Adamı az önce solladım, tamam mı? Normal 120 ile gidiyorum. Baktım arkama beni solluyor. Yavaşça solluyor. Dedim ki bir şey söyleyecek. Geldi böyle yaptı bana. <laughs> Eyvallah. <laughs> Ay selam vereyim abi. <laughs> Siz yeter ki pozitif olun. Pozitif insanlar da sizi bulur. O kadar net söylüyorum. Hadi bakalım gazlayalım biraz.
Recording.
Şimdi Zaim Usta'yı öneriyorum. Çok güzel bir esnaf lokantası. Fiyatlar çok esnaf tarzı olmasa da <clears throat> her zaman sağınıza solunuza bakın. Şimdi şunu bahsedeceğim. Bir tane araba bugün geçerken böyle bir okey işareti yapmıştı. Like işareti. Neyse şimdi de lokantadan çıkıyorum. Tam birisi dedi ki abi çıkıyor musun? Evet dedim, çıkıyorum. Ya dedi araba gelecek de falan. Neyse çektim motoru kenara. İşte kaskımı falan giyiniyorum. Araba geldi. Ya abi dedi kusura bakma seni de rahatsız ettik. Yok dedim, ben çıkıyordum zaten. Afiyet olsun dedim. <laughs> Adam dükkana girerken tekrar el kaldırdı. Hani selam verdi. Görüşürüz falan filan. Ya hani bir normal tipim başım düzgün, tamam mı? Öyle bir <laughs> şeyim yok. Polis değilim, şey değilim vesaire. Normal tişörtle falan yola çıktım. Yani dolaşıyorum. Ya gerçekten bir enerji olayı var. Böyle kuantum muantum işlerine girmeyeceğim. Pollyanna gibi pozitif olun, pozitif olun falan da demeyeceğim. Ama gerçekten olumlu, reel düşündüğünüz zaman pozitif, güler yüzlü insanlar da çevrenizde beliriyor. <clears throat> Negatif olunca da etrafınızda negatif, sinirli, asabi, öfkeli, kızgın insanlar beliriyor. Sakin olun, hayatın tadını çıkarın. Bak şimdi millet nasıl yol verecek. Ben hepinizin gerginliğini alırım. Yanlış anlamayın. Bak Mercedes bile yürüdü ama ben sıkıştım şu anda. Teyzemiz uyuyakalmış. Geç geç. Kusura bakma, sen yanlış yoldan döndün. Gördüğün gibi yani hırgür yok, tartışma yok, korna yok, selektör yok. Benim çakarlarım var. <laughs> Ya gerçekten çok keyif alarak yaşamaya çalışın hayatı. Evet, zor, herkesin hayatı zor. Biz de eşek gibi çalışıyoruz. <clears throat> Kavga etmeyin, kavga etmeyin. Birbirinize yol verin. Ben de sana yol vereyim. Yani durum vaziyet bu. Siz olumlu düşünün, güzel düşünün, sakin olun. Emin olun çevrenizde de güzel insanlar belirecek.